Hemen bu soruyla devam edeyim. Buna göre haritada verilen bölgelerden hangisinin enerji potansiyeli diğerlerine göre daha azdır? Enerji potansiyeli için şu açıklamayı hiç okumaya gerek yok. Yatak eğimi fazla olmalı, düzenli akıma sahip olmalı, debisi yüksek olmalıdır. Yani yükseltinin bulunduğu bölgelerdeki akarsuların enerji potansiyeli daha yüksektir. Burada yükseltinin en az olduğu bölge bir numaralı Meriç Nehri'nin olduğu bölge. Burada yükselti az olduğu için enerji potansiyeli daha düşüktür. Cevap Adana. İşaretli alanda bulunan bir akarsu için hangileri doğrudur? Aşındırma gücü fazladır. Çok yüksekten akıyor, çok şiddetli akıyor. Aşındırma gücü fazla. Akış hızı yine fazladır. Enerji potansiyeli yüksek mi? Yüksek. Türkiye'nin en yüksek barajlarından ve en fazla elektrik üreten barajlarından biri olan Çoruh Nehri'nin üzerine kurulan Yusufeli Barajı da yine bu bölgede enerji potansiyeli yüksek. Taşımacılık yapılmaya elverişlidir. Taşımacılığa elverişli değil. Su sporları deseydi bu doğru olurdu. Taşımacılık için doğru bir durum söz konusu değil. bir, iki ve üç doğru. Denize ulaşabilen akarsular açık havza, denize ulaşamayan akarsular kapalı havza özelliği göstermektedir. Buna göre akarsulardan hangisi kapalı havza özelliğine sahiptir? Şimdi Kızılırmak Karadeniz'e akıyor, ulaşıyor, açık havza. Göksu Nehri Akdeniz'e akıyor, Mersin'in oradan açık havza. Fırat Nehri yine e, Basra Körfezi'ne dökülüyor, açık havza. Meriç Nehri Ege Denizi'ne dökülüyor, açık havza. Aras Nehri ülkemizden çıkıp Hazar Gölü'ne gidiyor. Hazar Gölü'ne gidince sanki çıkınca böyle açık havzaymış gibi değerlendirilebilir ama Aras Nehri göle döküldüğü için kapalı havza özelliği gösterir. Bir akarsuyun taşkın yapabilmesi için eğiminin düşük olması gerekmektedir. Hangi alanda bulunan bir akarsuyun taşkın yapma olasılığı daha yüksektir? Şimdi iki numara dağlık. O dağı dolduracak ki taşkın yapacak. üç numara yine dağlık. Burayı doldurması lazım taşkın yapabilmesi için. dört numara da aynı şekilde, beş numarada. Ama bir numarada su o kadar sakin, o kadar yüzeyden akıyor ki azıcık şiddetli akan su hemen taşkın yapıyor. Taşkın yapma riski bu şekilde daha fazla olmuş oluyor bir numaralı bölgede. Bazı akarsularla ilgili eşleştirmeler tabloda verilmiştir. Hangi ikisi yer değişirse yanlışlık giderilmiş olur. Kaynağını yurt dışından alıp Türkiye'den denize dökülen akarsular için Asi ve Meriç'i vermiş. Doğru bir ifade mi? Her ikisi de doğru bir ifade. Kaynağını yurt dışından alır. Asi Suriye, Asi aslında Lübnan'dan alır, Suriye'den geçer, Türkiye'den denize dökülür. Meriç de yine Yunanistan'dan. Kaynağını Türkiye'den alıp yurt dışında denize dökülen akarsular Fırat Nehri. Doğru bir ifade. Burada Sakarya Nehri. Yanlış bir ifade. Kaynağını Türkiye'den alır, Türkiye'den denize dökülür Sakarya Nehri. Kaynağını Türkiye'den alıp Türkiye'den denize dökülen akarsular Ceyhan Nehri burada doğru bir ifade. Yalnız Çoruh Nehri kaynağını Türkiye'den alır, Gürcistan'a da kısa bir şekilde giriş yapar, oradan Karadeniz'e dökülür. Burada Çoruh, Çoruh Nehri kaynağını Türkiye'den alıp yurt dışında denize dökülen akarsular arasında değerlendirilmeli ve bu ikisi yer değişmelidir. Sakarya ve Çoruh şıkkını arıyorum. Ha, B şıkkı işaretledim ve geçiyorum.
Rafting, eğimin yüksek olduğu ve su akının fazla olduğu akarsularda yapılan bir spordur. Hangisinde rafting daha fazla yapılır? Şimdi Sakarya'da yapılır mı? Evet, yapılabilir. Bakırçay'da yapılır mı? Evet, yapılabilir. Büyük Menderes'te yapılır mı? Yani Bakırçay ve Büyük Menderes'te rafting biraz daha e, yapılma ihtimali daha düşüktür ama yapılır mı? Yine yapılır. Göksu'da yapılır mı? Yapılır. Antalya Manavgat'ta yapılıyor mesela. Yapılır mı? Yapılır. Ama en fazla hangisinde yapılır? Soruya göre baktığımızda burada en fazla Çoruh Nehri'nde yapılır. Çünkü çok dağlık, su akışı çok hızlı, çok şiddetli. O yüzden rafting sporuna en uygun olan nehrimiz de yine Çoruh Nehri'dir diye işaretliyorum Edirne şıkkını. Türkiye'de bulunan akarsular genellikle taşımacılık için elverişli olmasa da bazı akarsularda taşımacılık faaliyeti görülmektedir. Buna göre taşımacılık yapılan akarsular hangi şıkta doğru verilmiştir? Şimdi Fırat'ta taşımacılık yapılır mı? Yapılmaz. Çiziyorum. Sakarya'da yapılır mı? Yapılmaz. Hani burada en fazla yapılıra yine gidiyoruz. Belki kısmi olarak Fırat'ta da yapılıyor. Erzincan, e, Elazığ, Malatya hattında Fırat'ta taşımacılık ufak tefek yapılıyor. Yapılmıyor diyemeyiz ama en fazla hangisine gittiğimizde burada Aras'ta yapılır mı? Kura'da yapılır mı? Yapma. Bir yurt dışına gitme durumu söz konusu zaten bu iki nehrimizde. Taşımacılık çok fazla değil. Göksu'da, Kızılırmak'ta yine taşımacılık çok fazla değil. Meriç ve Asi'de taşımacılık çok fazla değil. Burada taşımacılık Bartın'da, kereste taşımacılığı şeklinde. Manavgat'ta da turizmle ilgili gemilerle taşımacılık Manavgat Nehri'ne doğru, nehrin içerisine doğru taşımacılık söz konusu. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Akarsuları kirleten en önemli faktör sanayi varlığıdır. Hiç sekmez. Buna göre hangi alanda bulunan akarsu daha kirli akar? Direkt en temizine bakayım. En temizi sanayiden en uzak olan dört numara. Hakkari bölgesinde, Şırnak bölgesinde Zap suyu Türkiye'nin en temiz akan sularından birisidir. üç numara yine temiz olabilir. beş numara temiz olur. Turizm var. Temiz olabilir. Yani bir numaraya göre temiz olur. bir numarada Türkiye'nin sanayisi burası zaten, bu bölge. Demek ki buradan akan bir akarsu en kirli olan akarsu olması gerekir. O yüzden direkt Adana şıkkını işaretliyorum ve bu soruyu da geçiyorum. Bu soruyu geçmiyorum. Niye geçmiyorum? Son soruymuş. Akarsular bitmiş oldu bu şekilde.